Hepinize yeni bir P U B G videosundan merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte tabletimizle, iPad'imizle son maç ile karşınızdayım efendim. Sizlere zahmet aşağıdan videomuza bir like bırakırsanız çok tatlı olur. Şimdiden çok çok teşekkür ederim. Şöyle yukarıya doğru gidiyorum. Oyun bana bir silah verirse çok tatlı şeyler olur.
Ha, oldu.
Şey. Silah kanka. Buraya hiç koymamış ki bu. Oğlum burada da yok. Bu ne la? Burada adam var. Oğlum burada bir tane silah yok bu arada. Oyun dalga geçiyor. Bir tane silah, Allah rızası için abi. Abi bir silah abi. Abi bir silah. Ama yukarıda harbi bir silah bile yok ya.
Biri bana bir silah, sapan bir şey verecek mi?
Ben oynamıyorum ya, küstüm. Neyse. Ne yapalım abi? Biz yine şuraya gidelim. Oradan bir şeyler yaparız. Şöyle atladım gitti. Giderken de bir yoldan araba bulabilirsek alalım. Göze parmağım yetişmiyor. <laughs> Telefon olsa bakardım. Neyse. Şöyle abi yaptım. Şuralardan bir tane bir araba bulduk mu bize yeter. Paraşütü erkenden açtım. Var mı abi bir araba falan? Şöyle bize bir render atarsan P U B G'm çok sevinirim. Sağda yok. Aşağıda yok. Orada yok. E nerede var abi araba? Koskoca haritada Tepocing'in orada falan mı? Orada ciddi araba yok. Arkada meklerim var. Aa, aşağıda var. Tamam. Arkaya mı gitsem diyecektim. Okey, şuradan bulduk. Abi hızlı bir şekilde şu arabaya çökelim. Gidelim şu kardan adamı yapalım. Ondan sonrası zaten olay hallederiz. Hallederiz kral. Yaparız. Ben şöyle şöyle bineyim. Çalıştır efendim. Sizlere zahmet bu arada aşağıdan videomuza bir like bırakırsanız çok tatlı olur. Şimdiden çok çok teşekkür ederim. Artık tableti sahibine vermenin vakti geldiği için maalesef ki bu tabletle yaptığımız son maç olacak. Ve tabletle yapmış olduğum aslında dördüncü maç olacak. Bu kadardı yani. Tablete geçecek miyiz? Valla yani geçeceğiz gibi duruyor da siz yine de düşüncelerinizi tekrardan yorumlara yazarsanız ben ona göre bir ayak uyduracağım. Bir tane şey kaldı. Nerede o? Traktörün oradakini mi unuttum ben? Gel traktörün oradaki. Kırmızı şortlu gel. Dediğim gibi geçersem bin altıya geçeceğim. Geçmezsem de yani bir beş altı ayda iPhone on bir ile devam etmemiz gerekiyor ki telefonda kasıyor, bilmiyorum nasıl halledeceğiz. İşte tableti taksitle alabiliyoruz ama telefonlara taksit yapmıyorlar biliyorsunuz ki. O yüzden efendim burada sizin düşünceleriniz, fikirleriniz benim için çok çok önemli. O yüzden sizleri yorumlara bekliyorum. Teşekkürler. Tablette M yirmi dört bu arada hiç oynamadım. Şu an oynamayı da düşünmüyorum da mutantı da almam abi ya. Dur o kadar değil. M yedi olur, alayım ben onu. M yedide şey yapmıştık tam böyle. Ölüm mesajını açmıştık, bir tadına bakalım. Tam bakamadık geçen. Burada bir daha AK var. Hayır. Ben silah buldum mu da oyun bütün silahları veriyor. Az önce bir tane M yediyi vermiyordun. A K'yi vermiyordun. M dördü vermiyordun. Ne oldu bir anda? Ben bir silah alınca elime silah vermeye başladınız beyefendi. He? Nereden geliyor bu sevda? Söyleyin bakayım. Benzin alayım da bizim arabaya basarız diğer evde.
Var mı hocam burada başka alabileceğimiz bir şey? Bir bakıyorum. Bomba var. Açılı. Bende ne var? Bir bakayım. Şunu at abi. Hayır bak M yedi değil. Tamam at. Şunu at. Pompalı mermisi hatta ben geri alayım. Ne olur ne olmaz. Eğer bir D B S bulursak kullanırız. Bak şey yapabiliriz M dört bulamazsak. D B S artı M yedi. Öf. Muhteşem ikili. Bu arada arabanın yakıt da doluymuş. Neyse. Ben şöyle şuradan bizim evlere gideyim. Burayı da bizim evler diye yaptık. Birkaç gün sonra burası da popüler olacak ya. Hangi eve iki gün fazla gelsem herkes oraya atlıyor. Abi salın da birazcık da Ferdi'nin mekanı olsun ya. Haritadaki bütün yerlere çöktünüz ha. Bir iki video oraya atladım mıydı hop herkes oraya atlıyor. Kardeşim ayıp ya. Herkes kendi mekanını kendi seçsin hocam. Yani mızıkçılık yapmayalım lütfen. Lütfen abicim. Bu arada bot geleydi güzel olur. Şu arka tarafa da bakayım ne var ne yok. Uzi'ye dipçik var. Oo en sevdiğimden. Bayılırım. O olmadan gece uyuyamıyorum biliyorsunuz yani. Kay kay var bende. Okey. E şu an bu maç killimiz az. Lootumuz az. M yedinin ölüm mesajı da şekile. Neyin var? Sıkar. Ben şunu alayım. Ben şunu alayım. Eyvallah kral. Teşekkür ettim. Adam gelirse bu arada M yedi ile sprey atacağım. Azıcık değişiklik olsun hocam ya. Bıktık ya. Farklı bir şeyler görelim artık. Şimdi ne yapalım? Balkonda yatmaya yatarım da. İlk alan ya. Gelen olabilir. Ben şöyle içeri gireyim. İçeride bir alan duralım. Ondan sonra bakarız kral. Gittim çay aldım geldim. Normalde bu saatlerde ben yayında oluyordum. Yayında gelirdi çay. Kendim aldım geldim şimdi video çekiyorum diye. Ferdi tablette niye yayın açmadın derseniz abi yayında oynayacak kadar iyi değilim şu an tablette. O yüzden. Telefona tekrar yarın döneceğim için sıkıntı yok. Şimdi on sekiz lira para var. Giderken şuradaki markete bir uğrayalım abi. Tamam mı? Oradaki marketten bir dört x dızlarız. Hatta şimdiden gideyim yavaştan bir loot yapak oradan. Eğer iki para fazla bulursak, yani iki paradan kastım yedi lira fazla bulursak M dörtte çekeriz. Belki orada M dört de vardır bakalım. Şu öndeki hangara gideceğim. Oradan bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Paramızı bulursak olur bir şeyler. Şu araba sürme şoförlüğüme bitiyorum ya. Vallahi çok güzel araba sürüyorum, yalan yok. Değil mi? Ben de çok güzel sürüyorum. Aa bir dakika, parayı nereden bulacağım biliyorum la ben. Şurada çorap vardı, çoraptan alak dur. Dur bakayım bir gene de şuraya bakayım da. Varsa uğraşmam. Ee, benzin bidonu vardı bizde, onu atayım. Aha. Oğlum böyle bir şans var mı ya? Vallahi böyle bir şans yok. Bunu bir an scope sandım bu arada. O çorapla hiç uğraşmam bu arada ben şu an. Ama ya da uğraşsam mı ki? Durla uğraşacağım. Niye uğraşacağım biliyor musunuz? M dördün tutamaklarını vesaire alak. Şimdi maç sonu millete sprey atacağız. Kör etmeyeyim size. Yani bak sizi düşündüğüm için şuradaki şu an çorapla uğraşacağım. Ölürsem de bahanem hazır. Sizin için öldüm. Yoksa ölmezdim.
Nerede lan bu çorap? Ha şurada, tamam. Parayı da alayım da. Şimdi kardeşim bas bakayım bir şuna. Ee, dört, iki, üç, bir. Tamam. dört, iki, üç, bir. Ver kardeşim loot'umuzu. Bir üç set kask falan sarar yani. Oo, beş elli altıları da bulduk. Oğlum buradan da M dört çıktı. Başka zaman olsa çıkmaz ha. Biliyorsunuz değil mi? Ben bir loot'u ne zaman bulsam ondan sonra sürekli çıkıyor. Şaka gibi ama gerçek. Harbi söylüyorum bak, normalde çıkmayan loot çıkıyor abi. Benzin bidonlarımız burada. Gerek yok, arabanın zaten yakıtı var. Şimdi abi bende ne eksik? Kitimiz yok, tamam mı? İki kit alalım. Bir şundan alak, bir şundan alak, ee, bir şundan alak. Tamam. Bir tane daha alayım şundan hatta ben. Dur bakayım be. Bir tane oldu, dur olmaz. Daha alak yanına. Ee, çanta dolu diyor. Vallahi ekran çok büyük ya. Parmağıma bir şey yetiştiremiyorum. Hani arabaya sola. <laughs> Değişik bir şey. Vallahi alışacağım da. Gerek yok. Gitti zaten tablet. Şu an siz bu videoyu izlerken büyük ihtimalle tableti ben geri vermişimdir. Aynen kanka, evin altındaki arabayı görmesem sana bot diyeceğim. Tamam, botsan da söyle yani. Bot gibi sıkmana gerek yok. Teşekkürler.
Üzülüyorum böyle şeylere.
Alan ne tarafta Allah bilir. Haritayı açmak istiyorum da. Korkuyorum la. Bu ne oğlum? Yasiyane hiç sevmem. Hiç sevmem bu arada. Yine Yasıyane'ye mi gideceğiz biz ya? Şey yapalım. Burası boşsa bir alan burada durak. Arabayı içeri koyayım hatta ben. Önüme düştü la. Şöyle hop. Geri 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 geri. Hadi. Ha, tamam. Arabamızı buraya koyduk. Aga şurada da benzin bidonu var. Görmüşken bir bassak mı? Bence bassak. Vallahi. Maç sonu kullanırız abi. Ne olacak sanki? Maç pompalımız yok. Henüz bulamadık. Bulursak alır mıyız? Neden olmasın? Susturucu bana göre silah sanki teptiriyormuş gibi geliyor ya. Ben susturucuyu bir M on altıya bir de miniye yakıştırıyorum abi. Çok güzel sesi oluyor. A K'ye de güzel de. S on iki K'ya da güzel ona kalırsa da. Ne bileyim. Canım isterse takıyorum, istemezse takmıyorum. Ama M dörde kesinlikle takmam. Şimdi abi alan geliyor. Ben alanı hiç sevmedim. Ciddi söylüyorum. Bunu bütün samimiyetimle alanı sevmedim. Dağa mı çıkacağız, Yasya'dan bitecek o bile belli değil. Yasya'da biterse hem iyi hem kötü. Hadi bakalım gidelim yavaştan. Şu elli saniye var. Yavaş yavaş gidelim. Fazla hızlı gitmeyek, sonra nereye gideceğimizi bilmiyoruz. Yavaş yavaş alanla birlikte abi. Şu haritadan şu işaretimi de bir kaldırayım. on dört kişi kaldı abi. Hadi artık şu alanı kapat da ben de bir yere gireyim.
Size bir şey söyleyeyim mi? Nasılsınız? Alanı yasyaneye verdim, mecbur gireceğim. Hatta şu binayı alacağım. Vallahi biraz yürek yemiş gibi olacak ama. Oğlum burada iki kişi var lan, ben oraya almam. Hayır. Ben oraya almam. Ferdi açar. Şurada drop var da. Bunu alabilir miyiz? Alabilme ihtimalim var. Bu su basayım. Drop'a smoke atalım. O drop'a bir bakayım, eğer hiç alınmadıysa. Kardeşim bizim şansımızaymış. Öyle düşünün. A M R mi? Kanka olmaz ya, o sakat iş. Tamam. Orada biri var. Azıcık yedi. Tamam, o orada biri olduğunu biliyoruz. Bir hareket mi etti lan? Şu anda içecek içiyor bu arada. Biri ona kar denedi. Bir daha denedi. Yok. Hadi bakayım. Biz. Kanka loot'unda ne var ya? Bir bakayım sana. Böyle güzel bir şey varmış gibi duruyor. Böyle çok sakin, sessiz, yavaş oynuyorsun. Vay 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 vay. Güzel. Şimdi şunu şuna takalım. Abi yüz dokuz lira para var. Ama olmuyor. Şöyle yapayım. Şu açılıya atayım ben. Ya nişangahı da at. Normalde ben yan nişangah toplamayan birisiyim de. Cihaz değiştirdik ya. Bu kendi açılmış herhalde. Normalde kapalı da o benim. Kullanmıyorum çünkü gereksiz bana göre. Evin çatısındaki hala acaba orada duruyor mu ki ya?
Two thousand years later.
Bir şey diyeyim mi? Benim buradan arabayla çıkmam lazım, yoksa arabasız gidemem. Niye diyeceksiniz? Oranın önündeki evlerde bitiyor alan. Ben arabayı alayım. Tarafa bir gidelim. Ferdi kaçar. Bay bay. What's the... Şu hangarı alacağım bu arada. Ay benim süreceğim arabaya. Neyse geçtim. Merhabalar. Kimse var mı? Çok kötü spreydi. Tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Girdim o. Biraz gereksiz denedim. Tek bombam kaldı. Bir molotofum var. Başka atmayacağım. Maç sonu lazım. Şimdi mi geldin kral oraya? Geri git. O da bana bomba atabilir. Öyle bir ihtimal var. Burada. Tamam. Ee, sen alanda değilsin kral. Ben zaman oynarsam seni çok rahat halledebileceğimi düşünüyorum. O tarafta attı. Bu tarafta biri var. O sağda biri var. Şahin. Görüşürüz kardeş. Tamam, şu inecek mi peki? Yoksa bu o muydu? Yapma be. Hala deniyorsun, ayıp ama. Kaç bombam var? Ben şunu basayım. Biraz gereksiz olacak ama bastım. Kanka alana geleceksin mi? Herhalde gelmeyi düşünmüyor. Ne gördüm lan bu arada? Sanırım. Sanırım değil, bence gördüm. Ne dersin? Abi ya yanlış gördüysem? Son bombam ya. Kullanamam ki. Neyse dur.
Bir alanı öldü. Benim alana geçmem lazım. Sağdan geçsem. Girir miyim? Bakayım. Geçtim. Güzel. Tamam. Gördüm kanka. Ya cidden alana öldü ya. Anladım. Kanka şimdi ben senin keyfini mi bekleyeceğim? Aşağı gelir misin lütfen? Hadi canım. Vallahi. Hiç keyif bekleyecek durumum yok. Bak ciddiyim ha. Of of. Bekleyelim bakalım. Güzeldi. Olmadı. Ben bunu oynayacağım ya, işimi riske atıp. Mecbur oynayacağım. Kanka ne yapıyorsun ya? Hayır bir de şey böyle çok iyi bir oyuncuymuş gibi bekledi, iki saat beni yordu ya. Helal olsun. Fatih Ligi'nde dört leş win. Yani iPad'in hakkını veremedik bence bu maç ama olsun. Yani sonuç olarak win aldık mı aldık. Önemli olan win almak. dört leş win'e sence kaç puan verir? yirmi puan vermez diye düşünüyorum. on sekiz diyeceğim. Senden de tahminleri alayım az çok. Şöyle bakayım. Tamamdır, deniyorum abi. on sekiz dedim ben. on altı verdi. Yani en azından win aldık. Neyse bu videoluk benden bu kadardı. Umarım video size gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kaçıyorum. Bay bay.